Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Avatarverse'de Aryan'la birlikte PKX'deki karakterimizi Avatarverse'de yapıyoruz.
Bugün karakterimiz ne?
PKX'deki karakterimizi yapacağız.
Tamam. Ne lan?
Hadi bir tane yapıyoruz. Silme onu. Şimdi ay. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir dakika.
Ben saçımı.
Bir dakika, başlamadık daha.
Hadi.
PKX'deki karakterimi ben çok hatırlamıyorum. Dinozorluydu. Ama neyse bir yapalım. Tenim beyaz.
Saçısı beyazdı.
Gözüm kahverengi. Şuralarında bir şey var. Şıkır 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 giderim. Şıkır şıkır. Şunun gibi ama moru. Şuralarda mor bir şeyler var. Peking, sinking. Tamam, gözünü, kışını, kışı yok ama ben yine de yapayım ya.
Niye? O şey yapalım mı?
Tamam.
Squid Game.
Squid Game'i yaptık.
He, o şey değil. Mor saçlı var ya.
Onu da diğer videoda yaparız.
Ama ben yapacağım.
Şunun moru. Heh, işte bunu boyayacağım. Tamam, boyadım. Bakayım oluyor mu? Ya boyanmıyor. Neyse ya. Sonra saçım. Aryan onu yapma. Ama Aryan videomuzun konusu PKX'deki karakter.
Tamam, bunu yapayım sonra.
O zaman video bitecek, bana ne? Ha, saçımı hatırlamıyorum. Saçım nasıldı ya? Şöyleydi sanırım.
Bir tane şey yok mu ya? Hı. Tabii bunun düzüsü olsa yok. Tamam. Şapka, evet, dinozor şapka. Dinozor olduğu için bir tane şapka takıyordum. Siyah bir şapka. Gogoya gogoge. Gogoya gogoge. En çok bu benzedi. O zaman takıyorum. Bir şey bulamadım ben. Yaptım yaptım yaptım. Ne kadar dayansam size dayanmam. Ne kadar dayansam size dayanmam. Çok hatırlamıyorum ama kafadan yapıyorum. Ay, ay nereye yandım baktım. Göremedim seni o güzel yüzünü. Olamam asla, düştüm aşka.
Benimki bitti.
Olamam asla.
Ay, bitmedi.
Düştü aşka. Sen düştüm aşka. Hadi ya. Benimki bitti.
Ay, gözünü unuttum.
Benimki bitti, benimki bitti, benimki bitti, benimki. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.